Ne oldu Emir? Bir şey mi oldu çocuğa falan?
Ya yok yok, herkes iyi. Bizim sahilde buluşalım mı?
Bir sorun mu var?
Buluşalım birader, konuşuruz.
İyi peki, hadi geliyorum. Oğlum şu savaş sorunu başka zamanı saklasak bak 40 tane işim var.
Git git bu ülkeden.
Anlamadım.
Git bu ülkeden. Git başka bir yere yerleş. Git kendine yeni bir hayat kur. Bak oğlum, dünyanın parasını kazandın. Babamın intikamını da aldın, eyvallah. Daha ne? Ya bir ömre yetecek kadar aksiyon da yaşadın. Daha ne yaşayacaksın?
Tamam belli, sen sabah sabah kötü bir rüya gördün galiba. Ne oluyor?
Bak seni yalnız bırakmayız, tamam mı? Sürekli ziyaretine gelirim ben seni. Elif'i de getiririm ben sana. Ayrıca sen zehir gibi adamsın lan. Yani yakışıklısın, çekicisin, girişkensin, dil de öğrenirsin.
Ha. Eyvallah. Ne oluyor? Yatılı okula mı yollayacaksınız İsviçre'ye? Ya bak birader, bu saatten sonra benden hanımefendi olmaz, tamam mı? <laughs>
Ciddiyim. Ayrıca seni korumak istememin hiçbir komik tarafı yok.
Allah Allah.
Kardeşimsin lan sen benim. Senden başka kimin var?
Bak. Belli.
Sen bak birader. Git kendine yeni bir hayat kur. Çok ciddiyim.
Bak birader, belli ki senin kafanda kurcalayan bir şey var. Kulağına bir şey gelmiş. Ha yani ne oluyor? Peşimde birileri mi var?
Ne birileri lan? Bütün şehir senin peşinde. Oğlum.
Ha. Ya söyle söyle ne?
Çık şu adamların yanından ya. Bak eğer diyorsan ki ben bu adamların parasını almayacağım. Evi satarız. Ciddiyim, evi satarız. Sermaye yaparsın. Yani icap ederse tabii ki. Başka bir ülkeye gidersin. Yeni bir hayat kurarsın. Yeni bir iş kurarsın. Yeniden başlarsın oğlum.
Ta şehrin öbür ucunda toplantılarım var, işlerim var. Ama belli ki senin kafanı bir şeyler karıştırıyor. Çünkü açsın. Ve senin açlığın bayağı pistir, ben bilirim, biliyorsun. O yüzden gel abin güzel bir kahvaltı ısmarlasın sana. O zaman o bütün mevzuları konuşuruz. Aynı zamanda bir yatılı okul falan bakarız, hadi. Oğlum sen sanmıyor musun ki ben bunları düşünmüyorum ha? Ya elbette bir gün bu işten kurtulacağım.
Ne zaman?
Neyi bekliyorsun Yiğit? Bak suç listen yeteri kadar kabardı. Neyi bekliyorsun hala?
Ya bak.
Asılacak kıvama gelmeyi mi bekliyorsun Yiğit? O ortaklarla seni nasıl bir gelecek bekliyor? Sen bunu göremiyor musun?
Ya oğlum suç muç yok. Ben iş yapıyorum. Ya bak ben de düşünüyorum bu ailenin geleceğini, tamam mı, o çocuğu. Ama önce bir takım şeyler halletmem lazım, sonra göreceksin kendi işimi kuracağım. Ya bak merak etme. Elif büyüyünce gerçekten tertemiz bir hayat onu bekleyecek. Ama dediğim gibi önce bir takım şeyler halletmem lazım. Tamam. Bak sabırlı ol biraz. Göreceksin.
Git bu ülkeden ne olursun. Bak yalvarıyorum oğlum ya.
Tamam. Söyle bakalım. Ah ne duydun? Yani kimler peşimde? Ya söyle ki bileyim.
Genel konuşuyorum ben seninle. Bir şey bildiğim falan yok. Bilsem söylerim. Ayrıca görünen köy kılavuz istemez. Değil mi birader? Sen de maşallah iyi gidiyorsun.
Aman be gerçekten içine ettin şu kahvaltının. Sabah sabah konuştuğumuz mevzulara bakar mısın? Ya oğlum bir gün biz normal doğru dürüst bir kahvaltı edemeyecek miyiz?
Zıkkım lan birader al. Al istediğin kadar ye.
Bana bak. Bak bana. Emir bak bana. Oğlum korkma. Tamam mı? Bak ben iyiyim. Gerçekten. Ya bak sıkıntı yok, tamam mı? Her şey kontrolüm altında. Tamam. Şimdi söyle. Kübra ile bebek nasıl?
Elif iyi. Elif iyi de Kübra. Kız gittikçe kayboluyor. Üf, ben endişeleniyorum onun için Yiğit.
Ya bak elimden bir şey gelmiyor. Kübra Sadullah'ın kızı. Hem hiçbir şey değişmedi. Yani tek o mu mağdur bu dünyada? Yani bak ben de aşk acısı çektim. Sen de. O yüzden yani kız yoluna devam edecek. Yapacak bir şey yok. Şimdi bitir şunu. Sıyır.
Tarafını seçme zamanı Emir. Çok büyük bir suç örgütüyle karşı karşıyayız. Daha yolun başındaki abini de yutmalarına göz mü yumacaksın, yoksa adaletin yanında mı yer alacaksın? Tarafını seçme zamanı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.